Ellerimiz semada, bütün İslam aleminin gözyaşı döktüğü gözyaşı hürmetine ona Şafi isminle şifa nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi şüphesiz ki sen sevdiğin kulu sevdirirsin. Sen onu sevdin, biz de sevdik. Onun yürüdüğü yol, yolların en güzeli Resulullah'ın yolu diye biz yolundan gidiyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi. Esselatu vesselatu aleyke ya Allah. Esselatu vesselatu aleyke ya Resulallah. Ya Rabbi Resulün ne dilerse biz onları senden diliyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Nelerden sana sığındıysa biz onlardan sana sığınıyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Görelim Mevla neyler neylersek görelim. Amin. Fatiha. Ben vereceğiz abi. Şey, abi içeriye şöyle. Başbakanımıza. Abi iyi. Hiç, bak hiç kimse bir şey yapmaz. Hepinize selam. Aleykümselam.
Arkadaşlar karşıya geçsin.
Tamam. Sakin. Bak bir dakika.
Tamam. Tamam. Hadi.
Yusuf özgün.
Çek çek çek.
Bizden öpüyor. İki dakika daha diyoruz Recep Tayyip Erdoğan diyorsun, dağılıyoruz. Sadece yetmiş dört milyonun değil, dünyanın onuru ve gururusun. Recep Tayyip Erdoğan! Sadece yetmiş dört milyonun değil, dünyanın onuru ve gururusun. Recep Tayyip Erdoğan! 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 Recep Tayyip Erdoğan!
Recep Tayyip!
Başbakan sen bizim her şeyimizsin! Başbakan sen bizim her şeyimizsin!
Allah, arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun bizi dinlediğiniz için.
Sağ ol Ercüment'im, sağ ol. Sen de.
Evet.
Evet götürdüm.
Ee, Başbakanla konuşabildiniz mi?
Ee, orada biz teslim ettik, kendisi kendilerine verecekler. Rabbimizden şifa nasip ettik. Çünkü e, şöyle bir şey var, şu üç milyar İslam alemi değil, sadece dünyadaki bütün mazlumların e, başını okşuyor, konuşmaları, hareketleri onlara umut oluyor. Biz bir, ben de bir yetim kardeşim, onun başımı okşamasıyla bile ben mutluluk duyuyorum. Emine yengeme diyorum ki ona iyi baksın. Çünkü bütün mazlumlar ve yetimler şefkatsiz babasız kalır.
Çiçekle birlikte bir mesaj ilettiniz mi?
Mesajımız e, Rabbimden Şafi ismiyle şifa vermesi. Biz çünkü Allah onu sevdi diye seviyoruz. Rabbim sevdiği kulu sevdirir. Çünkü yoksa biz hiçbir başka bir menfaatimiz yok. Rabbim sevdi de bize sevdirdi.
Helal olsun helal olsun be.
için bir de Bir de şöyle bir şey, e, yürüdüğü yollar yolların en güzeli Resulullah'ın yolu. Allahu Teala diyor ki ol yolda yürüyen mahzun olmasın, üzülmesin. Çünkü zafer onlarındır. Yeter ki hak yolda yürüsün, biz onlayız. Yolların en güzeli Resulullah'ın yolundan ayrılmaz. Recep Tayyip Erdoğan! Recep Tayyip Erdoğan! Recep Tayyip Erdoğan! Recep Tayyip Erdoğan!